Merhabalar, nasılsınız? Sizi borcunuzdan dolayı rahatsız ediyorum. Ben borç ve tahsilat bölümünden Nuri Ayağı Karnında. Sizin bir borcunuz varmış efendim. Uzun zaman olmuş. Telefonları açmamışsınız. Borcunuzu ödememişsiniz. Yani biz devraldık. Borcunuzu bize ödeyeceksin. Bilmiyor mu ne kadar borcunun olduğunu? Hele bir ödeme bakayım. Biz farklıyız efendim. Farklıyız. Seve seve, güle güle paramızı alıyoruz sizden. Bakınız. Ödemediğiniz takdirde evinize geliyoruz. Güzelce bir dayak atıyoruz. İki tane şaplak atıyoruz. Anladınız mı efendim? Ödeyeceksin. Bu borcu ödeyeceksin. Hele bir ödeme. Çeneni kırarım lan senin. Çeneni kırarım. Sen telefonda caz mı yapıyorsun? Delikanlılık şovu mu yapıyorsun? Bak oğlum. Tahsilat bizim işimizdir. Anladın mı? Ödersen ne olur biliyor musun? Borcunu ödersen dünyanın en iyi müşterisi olursun. Ödemediğin takdirde hayatını karartırız. Anladın mı? Her gün sana şaplak çekeriz. Şaplaklarım seni. Ya borcunu ödeyeceksin, ya bu diyardan gideceksin. Aslan parçası.
Sen neredesin? Neredesin nerede? Telefonda anlaşamayacağız. Gelelim de senle yüz yüze görüşelim. Derdimizi paylaşalım. Anladın mı? Seni bulurum. Paramı da alırım. Seni çakal diye yanımda gezdiririm lan. Bak oğlum. Sen seçeceksin. Beş bin lira oldu. Elli bin lira lan. Bak yeğenim. Sen bizi şakaya mı aldın? Şov mu yapıyorsun belli değil. Gelirim. Çeneni kırarım oğlum. Atın kuyruğunu kopardın lan. Atın kuyruğu koptu oğlum. Bekle lan bizi. Geliyoruz. Orduyla geliyoruz ordu. Kaçma bir yere, kaçma bak. Yakalayacağım seni. Bulacağım seni, bulacağım oğlum. Bak sana bir şey diyeceğim, bak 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 bak. Dinliyor musun? Şu an sen var ya, tek taraflı telefon şakasına maruz kaldın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bir ses kaydıdır. Ses kaydıdır.